Evet, herkese tekrardan merhabalar. Basit eşitsizlik konusuyla karşınızdayız. Buradan da yaklaşık on iki on üç soru çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Pardon, başlık hemen soru değiştirdik. İlk soruda x bir reel sayıymış. dokuz eksi üç x küçük eşittir iki x eksi dört küçük x on bir artı x kaç farklı x tam sayısı var? Bunu iki iki çözmeniz lazım. Yani burayı bir almanız gerekiyor. Şurayı başka bir almanız lazım ki onları da orada bulduğumuz x'i de kestireceğiz. Yani sol taraf dokuz eksine geliyor üç x, evet küçük eşittir iki x eksi dört. İkili çözeceksiniz yani. Bu karşıya, bu da bu tarafa geçerse eksi dört buraya artı dört geçer. Eksi üç x karşıya artı üç x geçer. Sol taraf on üç gelir. Evet küçük eşittir ne olur? beş x olmuş olur. Şimdi beşe bölersek tam çıkmaz. Dursun, bir şey olmaz. on üç bölü beş. Yani on üç bölü beş de virgüllü bir sayı. Mesela bunu şöyle yapın. iki nokta altı falan mı? Evet. Değer vereceğiz ya. Rasyonel çıkarsa bölmek lazımdı, hatırlayın. Diğer duruma bakıyorum. iki x eksi dört diyorum. Evet küçüktür. on bir artı kaç oldu? X oldu. X'i buraya dördü karşıya gönderiyorum. iki x eksi x oluyor. Küçüktür on bir artı kaç kere? dört kere. Yani sol taraf x oldu. Küçüktür kaç geldi? on beş gelmiş oldu. Şimdi bu bulduğumuz iki tanesini kesiştiriyoruz. Yani x iki nokta altıdan küçük büyük eşit. Şöyle. Küçüktür on beş. iki nokta altıdan büyükse eğer x'in alacağı ilk değer tam sayıları üçtür. üç ile başlar. Sonra dört alır. Böyle gider. En son on dörde kadar değer alır. üçten on dörde kadar kaç tane değer var diye soru sorarsanız da burada on iki tane tam sayı değeri vardır. Cevabımız ne çıkar? D şıkkı çıkar diyoruz. doksan dokuzdayız. Demiş ki ifadeyi vermiş. Şimdi burada <clears throat> x'i bulacağız. X'in en küçük tam sayı değerini soruyor. Yani x'in bir eşitsizliğini bulacağız. Ben paydayı aynı denklem çözer gibi hep aynı sayıda eşitlemenizi tavsiye ederim. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela beş, dört, iki. dört ile burayı çarpın. beş ile burayı, burayı da atıyorum on ile çarpın. Payda tek bir sayıda eşitlensin yani. dört ile çarptım ne geldi? on iki x. Evet eksi kaç geldi? on altı. beş ile çarparken şu eksiyi dağıtmam gerekiyor arkadaşlar şöyle. Ne oldu orası da o zaman? Yani eksi beş x. Evet artı kaç geldi? on beş. Bölü paydamız kaç? yirmi. Bu eksi hata yapılabilir. Dikkatli olun. Küçük eşittir. Onu onla çarptım. Ne oldu yani? yirmi x evet artı on bölü paydamız kaç gelmiş oldu? yirmi gelmiş. Bakın bu yirmilerle şimdi bir işimiz kalmadı. Bir tık daha kolay olur. Tüm payda aynı sayıda eşitler. Tüm payda aynı sayıda eşitlemezseniz içler dışlar çarpımı yapmanız gerekebilir. Bir şey düştü. Kitap mı düştü? Evet kitabımız. Geliyorum dur. Evet telefon çaldı, araya giriyorum. Gerçi siz bunu fark etmiyorsunuz ama ben durdurup tekrar başlatıyorum bazen. Devam ediyoruz. Şimdi on iki x burada var. beş x çıkaracağız. Ne oldu? yedi x olmuş oldu. Evet. Eksi on altı artı on beş eksi bir geldi. Küçük eşittir. yirmi x'imiz var. Artı kaç var? on var. Bu karşıya, bu da bu tarafa gelsin. Biraz işleme dikkat etmek lazım. Eksi bir eksi on var. yirmi x eksi yedi x var. Sol taraf kaç yapar? Eksi on bir yapıyor. Evet küçük eşittir. Kaç x olur? on üç x gelmiş olur. Her taraf on üçe bölersek şöyle Eksi on bir bölü kaç gelir? on üç gelir. Küçük eşittir x olur. Şimdi burada x'in en küçük tam sayı değeri sorulmuş ya. Bunu bölmek lazım. Yani on bir on üçe böleceğiz. on bir on üçe bölersen bir bile çıkmıyor. Doğru mu? sıfır küsur yani eksi sıfır nokta mesela atıyorum yedi çıkıyor. Sallı şu ön hiç önemli değil. Küçük eşittir x yani x sayısının sıfır nokta yediden eksi sıfır nokta yediden büyük olması lazım. O zaman x'in alacağı ilk değer sıfır olur. Sonra bir alır. Sonra iki böyle gider. Anladınız mı? Büyüyor çünkü. İlk değer sıfır olur. Eksi bir falan almaz. O zaman x'in alacağı en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorarsa cevap ne gelmiş olur? A şıkkı gelmiş olur. Yüzüncü sorudayız. Bu vermiş sayıları üç, dört, A beş küçüktür üç A, üç, beş sağlanıyor. A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi bakın üç, dört, evet A beşten burası daha büyükmüş sağ taraf. üç A, üç, beş. Şimdi sağ taraf daha büyük. Bir kere A sayısı kesinlikle buradaki dördü geçmesi lazım. Hatta dört de olabilir. Yok, dördü geçmek zorunda değil. dört olur. Şimdi dört olursa üç bin dört yüz kırk beş, üç bin dört yüz otuz beş yapıyor. Bak dört almaz. Gördük mü? Bak buraya dikkat edin. Bu üç bin dört yüzü, bu da üç bin dört yüz küsürlü bir sayı olması lazım. A'ya dört verirsem bakın dört verdim A'ya üç bin dört yüz kırk beş, üç bin dört yüz otuz beşe bu olmadı. O zaman A'ya beş vereyim. beş verdim. üç bin dört yüz elli beş, üç bin beş yüz olur. altı vereyim olur. yedi vereyim olur. sekiz vereyim. Bu değerler alırız. Bir problemimiz yok. Alacağı değerler toplamı sorulmuş. Zor bir soru değil. on bir, on sekiz, yirmi altı. Değil mi? Yanlış mı? dokuz da var. dokuz ne yazmadık? Bir de dokuz var. Değerler toplamı kaç kere o zaman? otuz beş gelmiş olur. Cevabımız C şıkkı çıkar. yüz birinci sorudayız. Şimdi bu tarz soruları çok seviyor ÖSYM. Bakın dikkatli olun. Şimdi demiş ki x, y tam sayılar, x sıfırdan küçük, x negatif sayı yani. Ve bir bilgi vermiş. dört çarpı x çarpı y demiş. Eksi evet yirmi dört çarpı x demiş. Sıfırdan ne olacak demiş. Küçük olacak. Şimdi biz bu ifadeye karşıya atarsak dört çarpı x çarpı y ifadesi ne olur? Küçüktür yirmi dört x olur. Burada her tarafı da yirmi dörde bölersek, yani dörde bölersek altı gelir. Yani x ile y'nin çarpımı evet küçüktür altı x gelmiş oluyor. Doğru mu? Şimdi burada da her tarafı ne yapacağız? X'e böleceğiz. Her tarafı x'e bölerken sorunun başında verilen bilgiye baktığımız zaman x sayısı sıfırdan küçük yani negatif bir sayı olduğu için x negatif. O zaman burada eşitsizliğin yön değiştirmesi lazım arkadaşlar. Yani y sayısı küçüktür altı olmaz. Y sayısı büyüktür altı gelmiş olur. Buraya anladık mı? Bak x sayısı negatif bir sayı olduğu için eşitsizliğin yön değiştirmesi lazım. Y sayısı büyüktür altı. Soru neydi? Y'nin alacağı en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuştu. Y altıdan büyükse alacağı en küçük değer kaçtır? yedi ile başlar. sekiz diye devam eder. En küçük değer kaç olur? yedi gelmiş olur. Cevabımız D şıkkı çıkar. yüz ikideyiz. A gerçel sayı vermişiz. iki eksi üç A'yı sormuşum. A reel sayı olduğu için A'ya değer veremeyiz. O zaman şuradan bir A'yı bulacağız. Sonra da iki eksi üç A'yı bulacağız. Önce şuradan bir A'yı bulmamız lazım. Eksi beşi hem buraya hem de bu tarafa gönderiyorum. Eksi beş karşı taraflara nasıl geçiyor? Artı beş geçiyor. İki tarafa da. Ne oldu sol taraf? Artı iki oldu. O zaman küçüktür. Evet iki A oldu. Küçük eşittir kaç gelmiş oldu? on dört. Doğru mu? Sonra her tarafı ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. Ne oldu yani? bir küçüktür. Evet A küçük eşittir kaç gelmiş oldu? yedi. A sayısı bir ile yedi arasındaymış. yedide eşitlik var. Ama sorulan soru ne? iki eksi üç A diyor. Önce iki ile çarpıyorum.
Ne geldi yani? iki küçüktür. Evet iki a küçük eşittir kaç geldi? on dört. Pardon üç ile çarpacağım. iki ile niye çarptım ya? üç a diyor. üç ile çarpıyorum. Pardon pardon. Ben iki a eksi üç gibi anladım. Burası üç oldu. Küçüktür. Evet üç a. Bu da küçük eşittir. Kaç geldi? yirmi bir. iki eksi üç a diyor. Önce, sonra eksiyle çarpmam gerekiyor. Bakın buraya dikkat. Biz basit eşitsizlik konusu şöyle anlatmıştık. Eksiyle çarparken eşitsizlik yön değiştireceği için sondan başa doğru yazmanız çok daha sağlıklı olur. Önce sondakini alın. Önce bunu yazın mesela. Eksi yirmi bir olur. Bakın küçük eşittir. Şununla beraber. Buna dikkat. Bunu da götüreceksiniz o tarafa yani. Küçük eşittir. Eksi üç a küçüktür. Eksi üç olur. Burada küçüklük var çünkü eşitlik yok. <clears throat> Burayı anladık mı? <clears throat> Pardon. Yani eksi üç a'yı bulurken eksiyle çarptım. Eksiyle çarptım. Eşitlik yön değişti. Yön değişken sondan başa doğru almak zorundayım. Sonra iki eksi üç a demiş. O zaman her tarafı artı iki ekleyerek soruyu bitiriyorum. Artı iki ekledim. Artı iki ekledim. Artı iki ekledim. Ne oldu yani sol taraf? Eksi on dokuz küçük eşittir iki eksi üç a geldi. Küçüktür eksi bir gelmiş oldu. İfadesinin alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Bu ifadeye bakıyoruz. Eksi on dokuzda başlıyor, eşitlik var. Sonra eksi on sekiz oluyor. En son gidiyor. En son eksi iki değerini alır. Doğru mu? Eksi birden küçük. Burada kaç tane tam sayı değeri var diye sorarsanız burada toplamda on sekiz tane tam sayı değeri vardır diyoruz. Cevabımız ne geldi yani? E şıkkı gelmiş oldu. yüz üçüncü sorudayız. Bakın bu tarz sıralama sorusunu çok severler. Yani ÖSYM'nin en sevdiği soru tarzlarından bir tanesi diyebilirim. Yani bu tarz sıralamayı çok bayılıyorlar yani. Şimdi elimizde bilgiler şunlar. A çarpı C sıfırdan küçük, bu bilgiyi vermiş. Sonra bak A sıfırdan mesela A pozitif mesela görüyor musunuz? Şimdi A pozitifse eğer hemen bir yorumlayalım. O zaman C'nin ne olması lazım? Eksi olması lazım ki artı ile eksinin çarpımı eksi gelir. Doğru mudur? C A eksidir. Şimdi şuraya bakıyorum bak B artı C de sıfırdan büyük. Şimdi C negatif bir sayı olduğu için doğru mu? B artı C'nin sıfırdan büyük olması B'nin bir kere pozitif olması lazım. Hatta B'siz B artı C A'dan büyük olduğu için bak şöyle yapın mesela A evet küçüktür B artı C ya. Şöyle. Şimdi A zaten pozitif bir sayı. Doğru mu? Şimdi C negatif olduğu için B'nin çok daha pozitif olması gerekiyor ki C'yi çıkardığımız zaman dahi A'yı geçsin. <clears throat> Dedim anladık mı? Mesela A üç ise mesela atıyorum C eksi iki ise B'nin işte atıyorum altı yedi falan olması lazım ki bu B'den C'yi çıkarınca veya şöyle yapın. Bakın C'yi karşıya atın. Çok daha profesyonel bir yorum yapalım. A eksi C küçüktür B oluyor. Bakın o zaman eksi C'den dolayı burası pozitif bir sayı değil mi zaten? A da pozitifti. O zaman burası çok daha pozitif yapar. B de bundan büyükse o zaman B'nin A'dan büyük olması gerekiyor. O zaman burada en küçük sayı kim oldu? C. C negatif. Sonra A en büyüğü B olur. B sayısı kesinlikle A'dan büyük olmak zorunda. C, A, B. Cevap ne geldi yani? E şıkkı gelmiş oldu.
yüz dörtteyiz. X, Y gerçel sayılar olmak üzere hangisi sıralama, sıralama hangisi doğrudur? Şimdi şurayı bir alalım. Yorumlamaya çalışalım. Şimdi x küp küçüktür x kare çarpı ne var elimizde? Y var. Şimdi biz bunu şöyle yapsak olur mu? X küp ifadesini. X çarpı x kare yapsam küçüktür. Buraya da x kare çarpı y yapsam olur mu? Olur. Bak x kare gider. X kare giderken x karenin işareti pozitif olduğu için eşitlik yön değiştirmez. Bak buna dikkat edin. Herhangi bir sayının, herhangi bilinmeyenin, yani a kare gibi bir bilinmeyenin çift kuvveti var. Bu daima pozitiftir. Çünkü bu ifadenin yorumu a çarpı a'dır. A eksi de olsa artı da olsa çarpınca her zaman sonuç ne çıkar? Pozitif çıkar. O yüzden x kare sayısı pozitiftir. Burada eşitlik yön değiştirmez. Yani bu ne kalır? X küçüktür y kalmış olur. Yani y sayısı x'ten büyükmüş. Buraya anladık mı? Soru şu burada. Soru, so, şey bu e, soru derken e, sorun şu. X küçük y oldu. O kesin bilgi. İşte bunlar negatif sayılar mı? Pozitif sayılar mı? Şimdi bu yorumları nasıl yapacağımıza bakalım. Şimdi elimizde ne var? X küp var. Küçüktür x kare çarpı y. Bir de x eksi y var. Hangisi doğrudur? Hmm, nasıl yorumlayalım burayı? Yorumlayacağız bir saniye. Şöyle yapsam. Şöyle nasıl bir yorum yapayım? Kafa karıştırmayalım şimdi. X kare çarpı y. Şöyle yorumlarsınız. Biraz zor bir yorum var. Çok kolay bir yorum yok. Şöyle yapacaksınız. Şimdi x eksi y var ya burada. Bakın şu x küçük y bulduk mu? Bakın şu hamleyi yapacaksınız. Y'yi bu tarafa gönderin. Bak, kolay bir soru değil. Şimdi x eksi y oldu o zaman. Evet küçüktür ne oldu? sıfır. Bu x eksi y'nin negatif olduğunu bana buldurdu değil mi? Şimdi x eksi y ifadesi burada. Bu ifade negatif bir ifadeymiş. Şimdi o zaman bu negatifse şu kısım da negatif. Şu kısım da negatif olması lazım. Şimdi x küpten dolayı o zaman x de negatif oldu mu? Oldu. X kare çarpı y sayısı. Şimdi x kare çarpı y de negatif olacak. Şimdi x kare pozitif bir sayı değil mi? Evet. O zaman y de negatif olacak ki çarpı eksi gelsin. Yani hem x ne eksi hem y eksi oldu. Bir de x küçük y olmuş oldu. O zaman x de y sıfırdan küçük sayılar olması lazım. Yani cevap nerede var? Denizde var. Görüyor musunuz? X y'den küçük, onlar da sıfırdan küçük. Çünkü x de negatif, y de negatif bir sayı. Bak şu yorum biraz, şu yaptığımız yorum çok kolay bir yorum olmayabilir. Buraya dikkat edin. Bu güzel bir yorum yaptık. Mesela y eksi x olsa o da pozitif. Bak mesela şunu kar, x'i karşıya atsam e, sıfır küçüktür y eksi x mesela. Burada y eksi x olsaydı o zaman da şunu yorum yapardım. Bu da y eksi x'in mesela pozitif olduğunu yorumlayabiliriz. Tamam. yüz beşteyiz. X küçük sıfır küçük y olmak üzere vermiş ifadeyi z sayısı hangisi olabilir? Şimdi biz bu tarz durumlarda şunu bir şöyle açıyoruz. Şöyle düzenleme yapıyoruz. Şimdi z ne oluyor o zaman? Eşittir. Y bölü x, evet, eksi altı x bölü x oluyor z sayısı. Bu da y bölü x oluyor. Eksi kaç geliyor? altı geliyor. X'ler birbirini ne yapıyor? Götürüyor. Şimdi buradan sonra şu x küçük sıfır küçük y var ya, biz bu ifadede burada yani şu altı bölü y bölü x'i buluyoruz. Şimdi her tarafı x'e bölüyoruz. Her tarafı x'e böldüğümüz zaman eşitlik yön değiştiriyor. Neden? Çünkü x negatif bir sayı. Şimdi burası şöyle oluyor x'e bölünce. Burası bir oluyor. Büyüktür oluyor. sıfır büyüktür y bölü x oluyor. Bize bir de y bölü x ne lazım? Eksi altı lazım. O zaman her tarafı bir de, her taraftan bir de altı çıkartıyoruz.
Sol taraf eksi beş oluyor. Evet büyüktür. Eksi altı büyüktür. Evet y bölü x eksi altı oluyor. Şimdi bizim şu bulduğumuz y bölü x eksi altı hangi ifadeydi? Sonra z'ydi. Yani biz o zaman şöyle bir şey yazamaz mıyız? Yani eksi beş evet büyüktür. Eksi altı büyüktür. Kaç olur? Z. Yani z sayısının eksi altıdan ne olması lazım? Küçük olması lazım. Peki z sayısı eksi altıdan küçük ne alır? Eksi yedi alır. Böyle küçülür. Gider böyle. Alacağı en büyük hangisi olabilir demiş. Eksi yediden eksi yedi olur. Veya eksi yediden daha küçük değerler alır. Şıklarda eksi yedi var. Başka bir daha küçük bir değerimiz yok. Cevabımız ne gelir o zaman? yüz beş Ceyhan gelmiş olur. yüz altıdayız. Sıfırdan farklı x veya gerçel sayılar için x eksi y, x artı x bölü y hiçbiri negatif sayı değildir. Şimdi hiçbiri negatif sayı değildir demek pozitif demek değildir. Yani burada o zaman hepsi sıfırdan büyük eşit olur. Sıfır olma ihtimalleri de var çünkü bak tekrar hiçbir negatif sayı değildir demek sıfırdan büyük eşit demektir. Yani burada x eksi y büyük eşittir sıfır olur. Buradan x sayısı ne olur? Büyük eşittir y gelir. X artı y de büyük eşittir sıfır olması lazım. Burada da x sayısı büyük eşittir ne olur? Eksi y olur. Bir de ne var? X bölü y var. X bölü y de ne olur? Büyük eşittir sıfır gelmesi lazım. Y'yi bilmiyoruz. Şimdi şöyle yorum yapacaksınız. Bakın x sayısı y'den büyük eşit. X sayısı aynı zamanda eksi y'den de büyük eşit oldu. Doğru mudur? Bak tekrarlıyorum. X sayısı bir y'den büyük eşit. Bir de x sayısı eksi y'den de büyük eşit olmuş oldu. Şimdi şöyle yapmanız lazım arkadaşlar. Şu x bölü y sıfırdan büyük eşit ya, iki ihtimal var. Ya x artı y artı olur ya x eksi y eksi olur. Ama x eksi y eksi olmaz. Neden? Çünkü ikisi birden eksi olursa eğer x'in ve y'nin şurada baktığımız zaman eksi ile eksinin toplamı eksi yapar. Buraya görebildiniz mi? O yüzden şu eksi eksi durumunu alamazsınız arkadaşlar. Yani x ile y'nin artı olması sıfırdan da farklı diyor. O zaman şu hatta şuraya sıfır da veremeyiz. Sıfırdan büyük olması lazım. Sıfırdan o zaman x sayısı mutlaka mutlaka y sayısı pozitif olmak zorunda. Elimizde iki tane de bilgi var. O da şu. Şunu hatta şöyle yazalım. Bak şu sıfırdan büyük olacak. X sıfır olamıyor ya. X sayısı büyük eşittir y bilgisi var. Bir de ne var? X büyük eşittir eksi y var. Şimdi x sayısı y'den x de pozitif olduğu için x sayısı y'de büyük eşit büyük veya eşit veya x büyük eşit eksi y iki, birkaç durum var orada. Yani x sayısı y'yi geçebilir veya x sayısı y'ye eşit olabilir. İhtimal var mesela. X üç olur, y üç olur, sorun yok. X mesela beş olur, y üç olur, yine sorun yok. Dedim anlıyor musunuz? Yani x sayısı ya y'ye eşit olur ya da x sayısı y'den büyük olur. İki ihtimal. Yani şurayı biz yorumlarken iki ihtimalle yorumlayacağız. Ya x sayısı y'den büyük ya da x sayısı y'ye eşit de olabilir. Bir problem olmaz yani. Tamam şimdi bakalım. Daima kelimesi ekledim buraya. Sizde yok ama sizde var. Bende yok şu anda ama size eklenmiş olacak. Daima demezsek ikinci öncülde sıkıntı çıkıyor. X çarpı y diyor. Şimdi x artı y de artı bir sayı değil mi? Evet. O zaman x çarpı y daima pozitif olur. Problem yok. X eksi, işte bu x eksi üç c ifadesi daima pozitif olmaz. Neden? X y'den büyük olduğunda pozitif olabilir. Mesela x'e altı verirsin, y'ye bir verirsin. Pozitif çıkar. Ama x y'ye eşitse mesela iki iki versen pozitif olmama ihtimali var. İkinci önce biz daima pozitiftir diyemeyiz. Olabilir, olmayabilir. Ama üç x eksi y'ye x y'ye eşit olsa da pozitif çıkar. X y'den büyük olsa zaten çok daha pozitif çıkıyor. Yani zaten x eksi y ifadesi Neredeyse pozitif bir ifade. Doğru mudur? X y eşit olursa sıfır çıkıyor ama üç x eksi y hayli hayli pozitif oluyor. üç, x'i üç ile çarpmış oluyorsunuz. X zaten y'den büyüktü. üç ile çarptınız, daha da büyütmüş oldunuz. Yani eşitlik durumuna bakmaz. Yani şurada bir ihtimal vardı. Bu da orada geçerli değil. Yani x eşit y olsa bile burası pozitif çıkacaktır. O zaman üç de doğru olmuş olur. Cevabımız ne gelir yani yüz altıncı sorunun cevabı E şıkkı gelmiş olur. Cevap Edirne'ymiş. Güzel soru. Yani ikinci öncülü burada almak ama daima kelimesi ekleyelim. Çünkü daima eklemezsek bu, bu ifade negatifte çıkabiliyor, pozitifte çıkabiliyor. yüz yedideyiz. A B C gerçel sayılar için A artı B kare küçük sıfırmış. Bakın bu yorum şöyle yapılacak. A artı B kare sayısına siz eğer sıfırdan küçük derseniz B kare sayısı daima pozitif olduğu için A sayısının ne olması lazım? Negatif olması lazım. Toplama ya çünkü. B artı C sıfırdan büyük, bunu yorumlayamam şu an. Ama şurada bir yorum daha yaparım. Şu iki A'yı karşıya atsam C sayısı ne oldu yani? Küçüktür iki A gelmiş olur. Şimdi bizim A, say A sayımız neydi? Eksi miydi? Şimdi iki ile çarptığımız zaman sayı daha da eksi bir hale gelir zaten. Doğru mudur? Ama şöyle dört, eksi bir bölü dört versem evet daha eksiliyor. Doğru. Her koşulda daha eksiliyor. O zaman C sayı daha da eksi bir sayı oluyor. Şimdi elimizde bir de B artı C'nin ne var? Sıfırdan büyük olduğu var. Şimdi C sayısı eksi bir sayı olduğu için doğru mu? O zaman buradaki B sayısının ne olması lazım? E, pozitif bir sayı olması lazım ki topladığımız zaman sıfırı geçsin. Değil mi? Mantık böyle, mantığı böyle yürüteceksiniz. O zaman en küçüğü kim oldu? C. Sonra kim oldu? A. Sonra da B olmuş oldu. Yani cevabımız C A B gelmiş oldu. Cevap E şıkkı olur. Burada C küçük A desek de olurmuş. Yani şurada buna gerek yoktu aslında. C eksi A sıfırdan küçük desek de olur. O iki çok kafa karıştıracak bir şey değil. İki çok sonuç değiştirmiyor. Bilginiz olsun. yüz sekizdeyiz. Z küçük eksi bir küçük falan filan bir şeyler bir şeyler demiş. Hangileri daima doğrudur? Şimdi x bölü y birden küçük mü? Şimdi x rasyonel bir sayı. Değil mi? X pozitif hatta. Y de eksi bir sayı. Yani aslında burada x'in rasyonel, y'nin rasyonel önemli değil. X pozitif, y negatif olduğu için artı bölü eksi eksi yapar. Eksi bir sayı daima zaten birden küçüktür. Kesin bilgi. Bu doğru. Bunu şöyle yanlış yorumluyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki hocam işte bir bölü iki olmazlar. Kardeşim birden küçük diyorsan bir bölü iki olsun demiyor. Yani eksi bir sayı birden küçük müdür? Küçüktür. Konu kapandı. Eksi bir sayı ondan da küçüktür. Mesele bu yani. Anladık. Sağa kaç yazdığımız önemi yok. X artı y sıfırda bu her zaman doğru olmayabilir arkadaşlar. Niye? Şöyle bir durum var çünkü. X'imiz atıyorum bir bölü üç olur. Ama y'miz de eksi bir bölü iki olabilir. Burayı toplarsanız cevap eksi bir bölü altı geliyor. E bu sayı sıfırdan küçük. Doğru ama bir bölü üç, bir bölü iki pardon eksi bir bölü üç verirseniz burası da artı bir bölü altı geliyor. Bu da sıfırdan büyük. O yüzden burada her zaman buna biz doğru diyemeyiz. X artı y artı z sıfırdan küçük demişiz. Bu biraz zor bir yorum. Bunu söyleyeyim. Bir kere şunları tek tek yazmanız lazım. X'imiz kaç? sıfır ile bir arasında. Şöyle. Y'miz kaç? Eksi bir ile sıfır arasında. Z'miz de eksi birden küçük şöyle. Şimdi bunu şu tarafları şöyle toplarsanız sol tarafı bulamazsınız. Ama sağ tarafı bulabilirsiniz. Bakın sağ taraf ne geliyor? X artı y artı z ortayı topladım. Küçüktür. Burayı toplarsanız cevap kaç gelmiş olur? sıfır gelmiş olur. X artı y artı z küçük sıfır olur. Bu da doğru mu o zaman? Doğrudur. Bakın en zor öncül bu zaten. Cevap ne oldu o zaman? bir ve üç gelmiş oldu. yüz sekizinci soru cevabı Edirne'ymiş.
yüz dokuzla bitir, yüz onla bitir, yüz dokuzla mı? Evet, yüz dokuzla bitireceğiz. yüz dokuz, yüz on. yüz on da yapalım. O da bahsettik gibi. A B C gerçel sayıymış. B küçük karekök B. Bakın arkadaşlar, bir sayının karekökünü aldığın zaman sayı zaten küçülmesi lazım. Eğer sayı büyüyorsa bu B sayısının sıfır ile bir arasında olduğunu gösterir. Vardı ya mesela B kare küçük B gibi düşünün. Bakın B kare küçük B ise karekök alın. B küçük karekök B oluyor. Aynı şey. B kare küçük B ile B küçük karekök B aynı şey arkadaşlar. Anladın mı? sıfır ile bir arasında. Örneğin B bir bölü dört gibi. Karekökünü alırsan bir bölü iki yapar. Daha büyük bir sayıdır. C küçük B çarpı C. Şimdi burada siz C'leri götürdüğünüz zaman C pozitif mi negatif mi? Mesela C pozitif olsa şöyle. O zaman bir küçüktür B olur. B birden büyük olur. B birden büyük mü? Evet. Demek ki C de pozitif bir sayıymış. B de birden büyük bir sayı. Doğru mudur? Tamam. A eksi B ne demiş? Büyüktür bir. Şöyle yapalım. bir küçüktür. Evet. A eksi B mi var? Şöyle. B birden büyük çıktı mı? Yanlış olmadı. Evet. Bu B'yi karşıya atsam ne oldu? Yani bir artı B evet küçüktür A oldu. O zaman buradaki A sayısı bir artı B'den büyükse B zaten bir, mesela bir bölü iki gibi bir sayıydı B örneğin. Doğru mudur? A da o zaman B'den daha büyük bir sayı olması lazım. Doğru mu? Peki C'yi niye yorumlayamadık? Burada C'ye bakalım şimdi. C, C küçüktür. Evet, B çarpı C oldu. Hmm, ben şuraya yanlış yazmışım da. <laughs> Ya bir uydurmuşum ki inanamazsınız ya. sıfır küçük B. Böyle bir şey yok. Bunu, hayal, bunu kimse yapamaz. Ben söyleyeyim, iftara yaklaşıyoruz şu an. Kimse yapamaz bunu ya. Mümkün değil. sıfır küçük B küçük bir orası ya. sıfır küçük B küçük B. B birden büyük olamaz şurada. Çünkü C çıkmadı. Ben de diyorum ne oluyor ya. Şimdi burada B, C pozitif olursa B birden büyük ama B'nin birden küçük olması lazım. Bak görüyorsunuz şurayı. O zaman burası yanlış oluyor. Yani C demek ki negatif bir sayı olması lazım. Ki eşitsizlik yön değiştirsin. Yani bir büyüktür B olsun. Anlaşıldı mı? Yani şurası çıkması lazım. Bak bir büyüktür B oldu. O zaman şimdi verilenleri yazıyorum bak. A sayısı da B'den daha büyük bir pozitif bir sayı zaten. O zaman en küçüğü C oldu. Eksi bir sayı ya. Sonra B oldu rasyonel bir sayı. A da B'den büyük bir sayı. O zaman C, B, A cevap olur. Cevap nerede var yani? E şıkkında var. Çok E gelmiş arka arkaya. dört tane E gelmiş yaklaşık olarak. yüz onla burayı bitireceğiz. Sonra mutlaklara geçeceğiz. Şimdi şu ifade kolay bir ifade değil. Katılıyorum. Ama bilin iki tane ifadesi var bunun. A küçüktür A kare. O da küçüktür mutlak değer A diye bir ifade. Şimdi bu tarz bir durum olursa yani A kare küçük A küçük A kare küçük mutlak değer A'yı görürseniz bu kalıp bir ifadedir. A sayısı eksi bir ile sıfır arasında olur arkadaşlar. A sayısı eksi bir ile sıfır arasında olur. Bir tane daha ifade var. Onu da vereyim ben size. A küçük mutlak değer A küçüktür A kare veriyor bazen. Bu sefer de A sayısı eksi birden küçük oluyor. Bu da kolay bir ifade. Mutlak değer yer değişirse zor bir şey yani ayrıntı. Mutlak değer yer değişirse eksi birden küçük oluyor. Eğer mutlak değer en sonunda olursa eksi bir ile sıfır arasında oluyor. Rasyonel bir sayı yani. Burada eksi birden küçük bir sayı. Bileşik kesir olması lazım. Şimdi burada biz A'ya şuna göre değer verebiliriz. Mesela A'ya getirelim. Örneğin eksi bir bölü iki verelim. Yoksa biraz zorlanacağız. Şurada. Getirelim bunları yerlerine yazalım. X eşittir diyorum bakın. Eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki ile eksi biri toplarsam eksi üç bölü iki yapar. O zaman x sayısı kaç yapar? üç bölü dört. X'i bulduk. Bu bir. Y eşittir. Evet, eksi bir bölü ikinin neyi var? Küpü.
Küpünü alıyorum. Ne oldu? Eksi bir bölü kaç geldi? sekiz. Evet. Z eşittir diyorum. Z de eşittir. Eksi bir bölü kaç gelmiş oldu? iki gelmiş oldu. O zaman bunlara baktığımızda en küçük sayı hangisi? Şu eksi bölü iki olan. Doğru mu? Şu en küçük. Sonra şu. En büyüğü de x zaten. O zaman en küçüğü z oluyor. Sonra y oluyor. Sonra da x oluyor. Bu da Edirne çıkarsa artık bırakacağım ya. Bakıyorum Edirne mi? Değil. Değil mi? Z, Y, X cevap ne geldi yani? Ceyhan gelmiş oldu. Yani basit konusunda biraz da zorladık. Onu da söylemem lazım. Çünkü ÖSYM zorlayabiliyor. Temel soruları çözdük. Sonra biraz daha zorlayıcı. Mesela şu soru, şu soru zordu mesela bence. İşte şu soru mesela zor bir soru. Kolay bir soru değil. Bu, bu çok zor değil ama ha, şu mesela zor bir soru. Üçüncü öncül özellikle. Şurada bu kolaydı. Şurada bir yorum var. Bu yorum önemli. Bir tık daha zor. Şimdi mutlaklara geçeceğiz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi demeye devam edeceğiz. Burada bir şey mi var? Ha. Evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Kitaplarımızı lütfen fotokopi almayın. Çok emek veriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.